Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz canlarım. O aklınızdaki, kalbinizdeki kişi yengeç, akrep ve balık ise Haziran ayı boyunca neler yaşayacaksınız? Haydi gel bakalım. Evet. <clears throat> Bu video tabii ki kimler için gelecek? üç etkileşim bırakanlar için. Abone değilsen abone ol. Ücretsiz. Beğen. Onun burcunu, baş harfini aldım, kabul ettim. Bir etkileşim olarak yoruma yaz. Bu kadar basit. Hazır mısın? Hazırsan başlıyoruz. Şimdi onu gözünün önüne getir. Tamam mı? Şöyle tipini, yüzünü, gülüşünü, ismini. Tamam. Haydi. Ben de niyet alayım. Şimdi bu üç etkileşimi yaptım mı? Haziran'da ne olacak bakalım. Onun ismini üç kez söyle. Kartlarım bana en doğru yolu göstersin. Şöyle üç tane fikrini, cinsini alalım Haziran'da. İlişki durumunu farksız, hiç fark etmez. İki kişiye kadar tutun arkadaşlar. Ay onları söylemeyi unuttum diğer videolarda ama neyse. <laughs> Bir ex bir yeni fingirdeşliğinde olabilir. Bak öbür videolarda demedim. Demek ki senin hayatına balık, yengeç, akrep dadanmış. <laughs> Biri eksin, biri yenin. <clears throat> Bakalım bunlar sana ne söylemek isterler. Şimdi biz altısında çektiğimiz için güncel bir enerjiye bakalım. Hadi bakalım. Şimdi onun ismini sen üç kez söylüyorsun, ben karlıkça. Oh, üfür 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 esinti geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. O aklındaki, kalbindeki kişi ya da kişiler diyelim. Çünkü iki tane içimden geçti. Bak iki tane video çektim. Onları söylemedim. Demek ki senin hayatına bunlar su grupları dolduruyor. Hadi bakalım. Oo, bak ne geldi biliyor musun? İnatçı. Kapatırız biz de. <laughs> Kırarız o inadını. Hadi bakalım. O aklındaki, kalbindeki kişi ya da kişiler diyorum. İlk kez bu videoda, diğer videolarda yoktu. Hatta ne yap biliyor musun? Balık, yengeç, akrep ya. Ona seninle olan, senin burcun neyse ona gönder. Vallahi. Bir de o seni dinlesin ya. Değil mi? <laughs> Hadi bakalım. Niyet alıyorum. O aklındaki, kalbindeki kişi ya da kişiler artık.
Sana karşı güncel enerjileri ve Haziran ayı boyunca neler yaşayacaksın? Şimdi güncel enerjileri buraya koydum. Ay, peki. Haziran ayı boyunca neler yaşayacaksın? Bunu da koyuyorum. Netler. Bak ikizler terazilerde canlar çok karışık çektim. Bunda netler. Aa, ne net kararlar aldı acaba? Merak ettim. Çok nettirlerdir, gizemlidirler bilirsiniz. Su grupları içinde yaşıyor. Ne varsa içlerinde. Bir dışarıya çıkartamıyorlar. Yani onları tetiklemek gerekiyor. Hep acı çektirin. Tiyo, acı çeksinler. <laughs> Muallakta kalsınlar. Hadi bakalım. Peki sen üç kez ismini söyle. Haziran ayı boyunca duygular ne olacak? Hadi bakalım. Ah Simurg, romantikler, şeyler, meyler diye hep kandırıldık diyorsunuz değil mi? Aa, evrenin enerjisi daha çok geliyor. Bak bunlar, bak normalde bu mavi kartlarımı alırım. Yani size karşı enerji kartını alırım. Ama evrenin enerjisi size cevap verecek. Demek ki bu yine sana karşı enerjilerini gizliyor. İlişkin olsun olmasın duygularını saklayan bir insan. Evrenin enerjisini de alalım. Biraz ağır enerjilerde haberiniz olsun. Bak en kolay ikizler açıldı. Hani bu da orta şekerli. Ama demek ki size yine duygularını çok yansıtmayacak Haziran'da, haberiniz ola. Hadi bakalım. Yengeç, balık, akrep, o kalbinizdeki, aklınızdaki kişi ya da kişiler dedik. Ağzımızdan öyle kaçtı. Hazır mısın? Ay ben bu sefer kahveyle başladım. Soğukla devam ediyorum. Ay çok ağır bir enerji var. Bilmiyorum, böyle çok ağır ağır yani ya sizi enerji çalıştırıyor. Yoğun bir enerjisi var. Ama bizim başlamamız gerekiyor. Hadi bakalım şu anda üç kez isimleri, görüntülerini getirin. Hazır mıyız? Üç etkileşimi yaptın mı? Haydi o zaman. Ay utangaç ve çekingen biriyim, beni sıkıştırma. Hemen kaç. Kaçarım. Yakalarız biz de seni. Seninle ilgili gerçekleştirmeyi düşündüğüm bazı planlarım var. Bunun üstüne düşmeyin. Dediğim gibi acıyı seviyorlar bunlar. Ne planlıyorsun bakayım? Ay seni çok özledim. <laughs> Seni özlüyor.
Ayrıysan özlüyor. Şu anda bunu dinlerken seni özlüyor. Ama özlüyor. Ay ukalaya bak. İlk adımı senden bekliyorum. Ay kız sen buna çok mu peşinden koştun? Ya da beyefendi. <laughs> Hadi kızlar çok bakıyor. Erkekler de bizi dinliyor. Erkekler siz mi koştunuz? Hep siz mi vericiydiniz? Diyor ki ben bunu arıyorum. Alıştırmışsın ondan. Diyor ki planlarım var ama senin beklentilerini karşılar mı bu planlar? Ay araba sesi arabayla mı gelecek acaba? <laughs> Ve diyor ki iki şey arasında kaldım. Aşk, sevgili, mantık, hayat. Bunu yine zorlayacağız. Bunların beyinlerine inmek de zor arkadaşlar. Duygularını geçin de beyinlerine inemiyoruz. Hadi bakalım. Ne ara bu ne kararın olacak? Haziran'da ne karar vereceğim? Hadi söyle bakayım, konuş bakayım. Ne karar veriyorsun? Ay yine kaçak enerjilerde. Çoğu zaman telefonumu sessize alıp dinliyorum. Sıkıntıya gelemeyen bir yapım var, beni tanı. Bunu bundan bırakın arkadaşlar. Bunu kendi haline bırakın. Vallahi kendi haline bırakın. Ne hali varsa görsün. Beynini toplayıp gelsin. <laughs> Haydi bakalım başka ne diyecek? Korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Ay bu böyle bu araba sesiyle gel, ne diyeyim sana? Kaçak dövüşüyor. Bir kart daha alayım mı? Haydi alayım. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Diyorum ya biraz acı çekmesi gerekiyor. Acı çektirin buna. Yok olun, toz olun, ilişkin varsa yüz verme, yoksa hiç umursama. Başka ne diyeceğim? Böyle yaparsak ne olacak? Ne düşünecek? Aa, biz böyle yaparsak yani kaçarsak ne düşünecek biliyor musun? Ne kadar kaçarsa kaçsın. Ne kadar yalnız kalmak isterse istese. Ne kadar sen adım atarsan, atmanı beklese de sen yapmazsan, sen hayatına bakarsan, akışta kalırsan, onu umursamazsan, senden çok hoşlanıyorum, seni çok istiyorum ve arzuluyorum diyor. Asıl mesele bu. Bundan senden kaçıyor. Çünkü seni istiyor. Ona göre değil. Senden çok hoşlanıyorum, seni çok istiyorum ve arzuluyorum. Aldım, kabul ettim. Sonunu bundan mühürlüyoruz arkadaşlar. Sonunu senden çok hoşlanıyorum, seni çok istiyorum ve arzuluyorum, arzuluyorumla noktalıyoruz. Ama siz ne yapıyorsunuz? Artık adım atmıyorsunuz. Adım attırıyorsunuz. Kadın ya da erkek.
Şu anki enerjiler cimri enerjilerde. Engelli olabilirsiniz, sevgisini belli edemeyebilir, size soğuk davranabilir. Ayın altısına kadar, bu videoya kadar. Ama sonra ne olacak? Dön bana. Benimle ol. Karım ol, kocam ol, sevgilim ol, ne istersen ol. Tamam mı? Bu enerjilere bürünecek. Hatta bununla ilgili haber bekleyenler, engeller açılıyor. Aranızdaki sorunlar sana evlenme teklifiyle bitecek ya da çıkma teklifiyle bitecek. Yani lafting sezon atlıyorsunuz arkadaşlar. Yazınızı iyi değerlendirin. Yakın olası gelecekte de bak bu haberler, bu isteklerle bak bir seninle olayım diyor, kararsız. Bir diyor hayır diyor. Biz yakın olası gelecek Haziran ayında çok inatçı, çok böyle flörtöz, inatçı, e, bir haksızlık yapmış size. Haziran'da diyecek ki ben buna ne yaptım? Ben buna haksızlık ettim. Ben bunun değerini, kıymetini bilemedim. Stok, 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 arama mesaj, az arama mesaj. Size haksızlık yaptığının farkına varacak. Daha sonra sen ona sakın cevap verme, ilişkiyi bir durduracak Haziran'da. Diyecek ki elim kolum bağlı. Sen ona cevap verdiğin noktada ya da onun peşine düştüğün noktada ilişki durumuna göre alırsan elim kolum bağlı, bir şey yapamıyorum. Sadece seni izliyorum, stokluyorum. Hiç buna yüz verme. Bak benden söylemesi. Bak yine inat kartı çıktı. Çok inatçı, paraya düşkün, güçlü bir insan. Parası da var, haberiniz olsun. Ya da güçlü, çok inat, gurur yapan bir insan ama dalavereci. Sizi kandıracak mesajlara, aramalara hazırlıklı olun. Özellikle eksinizse sizin kafanızı, aklınızı karıştıracak tilki enerjilerinde geliyor. Tilki, tilki. Ama diyor ki ya ben sen, seni çok güzel buluyorum, seni çok hoş buluyorum, sen benim bereketim, uğurumsun diyor. Ya aranızda var ya, sen böyle ne yap biliyor musun? Elim kolum bağlı. Sen bir durdur. Bu enerjiyi durdur. Bak sana haksızlık yaptığının farkına varacak. Mesajlardan maskeli davranabilir, kırıcı davranabilir ya da seni kandırabilir ya da bitirmek gibi bir niyeti varsa kırıcı davranabilir. Sen ne yapıyorsun? Güzel elbiseleri giyip kuşanacağım. Senin önünden geçip sana bakmayacağım. Aynen böyle olacaksın. Ondan sonra bu tabii ki de çok böyle kibir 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 kendini savunma halinde. Hep o haklı çıkıyor. Burnu düşse yerden kıl aldırmıyor.
Sen de bu sefer ne yapıyorsun biliyor musun? Oh no, oh no diyorsun. Ben artık eski ben değilim. Sen bana nasıl gelirsen ben de sana öyle gelirim diyorsun. Aranızda bir denge, bir haksızlık varsa bir kez bu dengeleniyor. Altıncı ay yani Haziran ayında dengeye ulaşıyorsun. Sen çok mu fedakardın? No. Sen çok mu seviyordun? No. Gösterme. Bu da destek istiyor. Peki başka ne olacak? Biz böyleyiz, güzeliz. Tavrımızı aldık ya da yakışıklıyız. Ee, sınırımızı çizdik. Sonra sen ne yapacaksın bu Haziran'da? Söyle bakalım. Üç kart alıyorum arkadaşlar. Ne çıkarsa bahtınıza. Haziran'ı da üç kartla bitirelim. Bir denge geliyor. Ee, bir de size haksızlık yaptıysa ilahi adaleti göreceksiniz bu ay. Ay. Ne diyeyim ya? Bu sizin ruh eşiniz. Diyor ki ikili vakitlerde hadi ikisini kaçırdık, on ikisi, yirmi ikisi, iki, iki gün, iki hafta ya da yirmilerden sonra Haziran'da bir buluşma, bir konuşma, bir yüzleşmeniz olacak. Ee, seni müthiş stokluyor, izliyor, gözetliyor. Seni senden elini çekmemiş bu. Yani seni takip ediyor, izliyor. Kafası biraz karışık, rüyalarına göre telepati kuruyor. Sonra ya senden yine bir adım bekliyor bu. Ay bu dayanamıyor ya. Bir tane daha çıkıyor ben. Ay. Bunun aklını karıştıran anası falan da olabilir ha. Varsa ya da biri. Bir şey soralım buna. Ay zaten zorlar. Nasıl adım atacaksın? Bir de bunu da soralım. Hadi gelin. Sen uzaklaştığın an, bak sen uzaklaştığın an, başından beri aynı şeyi söylüyorum. Sen önüne baktığın zaman seninle tekrardan kutlama enerjilerine girecek. Sen önüne bak. Sen önüne bak. Buna yüz verme, gelsin. Uğraşsın. Severler. Yani senin yapman gereken burada tatlım ya da beyefendi diyelim. Bizi kız, kadınlar daha çok dinliyor ama erkekler daha çok diyor. Erkekler için de aynı şey geçerli. Sen sen ol. Sınırını koru. Onun uğraşsın, görsün, izlesin. Umrunda olma. Ki sana gelsin. Ay bu bensiz mutlu mu? Taksın. Ay bu yoluna mı baktı? Taksın. Çok yakışıklı, çok güzel oldu. Taksın. Taktır.
Çünkü kaderin bir müdahalesi olacak. Allah'ın sopası geliyor ona. Deli gibi kıskanacak. Bak ne kadar örtüşüyor. Seni izliyor ya. Sen mükemmelsin, güzelsin, akıştasın ya. Kıskanacak. Allah'ın sopasıyla seni kıskanmaya devam edecek. Çünkü seni gerçekten izliyor. Gerçekten stokluyor. E kendimi bulup geleceğim. Ben sensizken nasıl bulacaksın? Kendini nereden bulacaksın? Nerede o kartım? Gel bakayım sen. Ay bunlar desteksiz de gitmiyor arkadaşlar. Nasıl bir şey bunlar ya? Kendimi buldum. Bir baktım. Asıl sen bana lazımsın diyor. Yani o ukala, o kıl aldırmayan, o sana rengini duygusunu belli etmeyen kıskançlık krizlerinden doğru sonra sendeymişim diyecek. Ay intikam alacak. Ay onlar alır ya. Balık, akrep, yengeç intikam almaya gelecek. Ha, siz buna postayı koyacaksınız. Koy. Bu videoyu dinledin mi? İlişkinin varsa ara ver. Mola de. Ekse hiç umrunda olmasın, intikama gelsin. İntikama bakalım alacak mı? Ay hırs yapacak sana. Bak ben sana. Ay nazara gelmişsiniz. Nazar düşüklüğüm var diyor. Ben senin vicdanın, merhametini arayacağım. Sen benim huzurum, mutluluğumsun diyor. Konuş biraz daha. Ee, yine biz seninle aşk yaşayacağız diyor. Arkadaşlar yol verin, geri gelsin. Yol ver, geri gelsin. Yol ver, peşine düşsün. Yol ver, değer versin. Umursama. Kıskanç. <laughs> Ay bu sizi kıskanıyor. Çoğunuz oh diyor değil mi? Bu sizi kıskanıyor. Delirecek, delirecek. Bereketiyle, bolluğuyla sana öyle bir duygularla gelecek ki kıskançlığından, kudurmuşluğundan. Ama diyor benim elim kolum bağlı diyor. Hayda. Ne yordun ya? on dakika dediğimiz videoya bak. Niye elin kolun bağlı? Niye yol mu var? Mesafe mi var? Tavır mı var? Çöz çöz bitmiyor bunları. Haydi bakalım. Gel bakalım. Sen gel bakalım. Elim kolum bağlı. Sen benim huzurumdun. Bereketimdin. Haziran'da peki hangi enerjide olacaksın? Dua edeceğim. Seni düşüneceğim. Düşün düşün. Biraz finansal sıkıntılarım var. Onları halledeceğim diyor. Ay bunu, bu var ya çok zorluyor ya. Üf.
Sana kalbimle geleceğim dedi. Bak bu ilk kez çıktı arkadaşlar. Ya bu sizi gerçekten seviyor. <laughs> Bu sizin ruh eşiniz. Kıskandır. Kıskandır. Evrenin enerjisi tek istiyorum. Sabırla bekle. Al. Ömrünüzü çürütün. Yol neydi? Umursama, kıskandır, yol ver. O senindir. Uzatmadan. <laughs> Kendine iyi bak. Hoşça kal.